Gel Ece.
Günaydın Haluk Bey. Bugün saat 2'de bir toplantınız görünüyor.
Ha, tamam, o toplantıyı iptal et. Bir de Berrin'le benim işlerimizi bir süre öteleyeceksin. Olur mu?
Tabii olur. Bir sorun mu var?
Yok, bir tatile gidiyoruz. Uzun bir tatile. Ha?
Ne tatili, ne kadar sürer?
Tam bilmiyorum. Sen bir de muhasebeden Selma Hanım'a haber ver. Nakit çıkışı yapmam lazım. Ha?
Tamam. Tabii Haluk Bey, nasıl isterseniz.
Sakın yanlış bir şey yapayım deme.
Senin çocuğun var mı? Ha? Senin çocuğun var mı? Bak benim kızımı görmem lazım. Lütfen. Kızımı görmem lazım. Benim... Bak. Benim kızımla görüşmem lazım. Hayat memat meselesi. Yardım et bana ne olur. 2 dakika. 2 dakika telefonunu kullanacağım. Lütfen. Yardım eder misin? Sen de anneysen beni anlarsın. Bak benim kızımı görmem lazım. Belki de ben bir daha buradan hiç çıkamayacağım. 2 dakika sadece telefonu kullanayım. Ne olur. Sadece 2 dakika lütfen yalvarıyorum, yardım et. Yardım et bana ne olursun. Etmeyeceğim. Sen de bana yardım etmeyeceksin.
Sakın sesini çıkarayım deme. Sakın sesini çıkarayım deme.
Tamam, tamam sakin ol.
Telefonu çıkar. Çıkar.
Al.
Aç şunu aç. Açtım. Duru'yu arayamam ki Duru. Ne diyeceğim kıza? Kimi arayacağım? Kimi arayacağım ben ya? Tamam. Tamam Hülya. Hülya.
Cengiz Bey, müdür bey.
Hülya?
Meydanda dört döndüm. Çok zormuş burayı bulmak.
Zor zor. Öyle. Nereden çıktın sen böyle? Ne oldu ya?
Ben evde duramadım da Kadir Beyler yok mu?
Kadir Bey yok. Yok, yok da gel otur bakayım şöyle sen bir. Otur bir rahatla bakayım.
Cengiz. Cengiz ben iyi değilim.
Ne oldu kızım ya? Tövbe tövbe.
Melike sabah kahvaltıda ben o katili bulacağım dedi ya. Ondan sonra benim aklım gitti.
Ya Hülya'cığım bir rahat ol ya. Bir rahat ol ya. Ya kendisi demedi mi hakim beni kovdu diye? Ya buna kim inanır Hülya? 20 sene yatmış çıkmış. Deneyecek deneyecek bu böyle. Deneyecek deneyecek sonra bir yerde vazgeçecek. Ayrıca neyi bulacakmış bu? Neyi bulacakmış? O zaman bir şey bulundu mu ki şimdi bulunsun Hülya? Bir rahat ol ya.
Ben onu bilmiyorum Cengiz. Evde duramadım ben. Duvarlar üstüme üstüme geliyor. Nefesim gidiyor nefesim. Burama böyle bir şey oturdu. Cengiz böyle üstümüze bir felaket gelecekmiş gibi hissediyorum. İyi değilim ben.
Bir su mu getireyim, bir şey getireyim sen. Ne oldu? Telefon mu çalıyor?
Niye böyle çalıyor bu?
Hülya, şimdi beni iyi dinle. Biz henüz yolun sonuna geldiğimiz yerdeyiz. Bittik. Bittik. Haluk her şeyi öğrenmiş, beni bir otele kapattı. Her şeyi öğrenmiş, beni konuşturmaya çalışıyor Hülya.
Ne diyorsun sen Berrin Hanım ya?
Dur, dur şimdi kesme beni. İyi dinle. Kesme, çok az vaktim var. Duru'nun hiçbir şeyden haberi yok, tamam mı? Ben şimdi buradan bir şekilde kaçmanın yolunu bulacağım. Duru'yu alıp buradan uzaklaşacağım. Siz de kaçın. Size kaçmanız için gerekli parayı veririm. Her şeyi ayarlarım. Ama siz Melike'yi zapt edin. Tamam mı? Melike'yi zapt edin. Tamam mı? O Duru'ya ulaşmasın. Zaten sonra Melike'ye gelecek sıra. Haluk Melike'yi konuşturmadan. Onu buradan uzaklaştırın yeter. Tamam mı? Acele edin. Acele edin.
Vallahi, vallahi hiçbir şey söylemedim ben. Haluk'a söylemeyin tamam mı? Lütfen. Lütfen Haluk'a söylemeyin. Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Bir şey yapmam lazım. Bir şey yapmam lazım.
Ne yapacağız Cengiz? Cengiz ne yapacağız? Ne yapacağız? Biz mahvolduk Cengiz, ne yapacağız?
Melike'yi bulmamız lazım. Neredeyse onu bulmamız lazım Melike'yi.
Bulsak ne olacak Cengiz ya? Bulsak ne olacak? Melike bizim lafımızı mı dinler? Nasıl ikna edeceğiz onu?
Kızım Berrin'in dediğini duymadın mı? Para diyor para. Sen dün demedin mi bize para lazım diye? Hülya eğer bu Haluk anladıysa bizim peşimize düşmesi de an meselesi. An.
Para derken canımızdan olmayalım Cengiz.
Hülya'cığım, bebeğim. Canımın içi her türlü topun ağzındayız biz zaten. Bizim bir an önce topuklamamız lazım. Ara şunu.
Yardım et Allah'ım, yardım et. Açmıyor.
Yürü eve gidiyoruz belki oradadır. Yürü.
E dükkan.
Ya bana ne dükkandan ya? Kitleriz olur biter yürü ya.
Ne var?
Berrin Hanım, temizliği yapan kadından telefon almış bir yeri aramış.
Nereye?
Bilmiyorlar ama Melike lafı duymuşlar.
Melike ile kesin işbirliği yapıyor bu. Hemen aldır Melike'yi.
Tamam efendim.